Siz Gelecek Partisi olarak bir seneye baktığınızda istediğiniz, hedeflediğiniz örgütlenmeyi sağlayabildiniz mi? Yani vatandaştan istediğiniz etkileşimi, beklediğiniz etkileşimi, geri dönüşüm alabildiniz mi?
Şöyle, Gelecek Partisi'nin tabii ki ilk hedefi büyük olağan kongresini gerçekleştirip seçimlere kendi yani oy pusulasında kendi logosuyla yer alabilme hedefiydi. İlk büyük hedefimiz buydu. Bu hedefi biliyorsunuz gerçekleştirdik. Büyük kongremizi yaptık. Şu anda 71 ilimizde il başkanımız mevcut. Bunların neredeyse tamamı yakını yönetim kurullarını açıkladı ve 2 hafta içerisinde 81 ilde örgütlenmemizi tamamlayacağız. Bu neye rağmen oldu? Bu koronavirüse rağmen oldu. Aslında biz bunun %80'ini tamamlamıştık Mart ayına kadar. Çok kısa bir süre içerisinde. 3 ay gibi bir süre içerisinde tamamlamıştık ve Haziran ayında biz normal şartlarda birinci kurultayımızı, büyük olan kongremizi yapmayı hedeflemiştik. Bu Haziran ayından birkaç ay sonrasına sarktı. Bunun da sebebi koronavirüs tedbirleriydi. Biliyorsunuz 4 aylık bir eve kapanma süreci geçirdi Türkiye.
Evet.
Fakat biz bu 4 aylık süreçte çok hızlı bir şekilde teknolojik dönüşüme adapte olarak toplantılarımızı dijital ortama taşıdık, çalışmalarımızı dijital ortama taşıdık ve o tekrar şeyler açılana kadar, şehirler arası yollar açılana kadar, sokaklar açılana kadar, sokağa çıkma yasakları kaldırılana kadar buralardan da yoğun bir şekilde faaliyetlerimize devam ettik. Koronavirüs sürecinde bütün bu yasakların devam ettiği süreçte bile il atamalarımızı, il başkanı atamalarımızı, yönetim kurulu açıklamalarımıza devam ettik, atamalarımıza devam ettik. Ve şayet koronavirüs yoktu diye kabul edersek birkaç ay sarkma oldu hedeflerimizde. Fakat koronavirüse rağmen diye kabul edersek olağanüstü bir hızla ilerleme kaydettik. Kamuoyunda bilinirliğimiz istediğimiz ölçüde arttı. Fakat tabii bir an önce basının önündeki bu engellerin kalkması, ana akım medya üzerindeki bu baskının kalkması ve sesimizi sadece internet kullanan kullanıcıya değil, evinde yalnızca televizyon izleyen ve bununla haberdar olan kullanıcıya da seçmene de duyurabilmek istiyoruz. Bunun da önündeki en büyük engel şu anda siyasal iktidarın kurmuş olduğu baskı düzeni.